Sürtünmesi yatay düzlemde 2 kilogram kütleli cisim 4 metre bölü saniyelik çizgisel süratle 1 metre yarıçaplı çembersel yörüngede hareket ediyor şekli tanıtmış. Buna göre ipteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü kaç Newton'dur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar yörüngenin merkezine doğru cismi çeken net kuvvete merkezcil kuvvet diyoruz. Burada merkezcil kuvvetimiz ipteki gerilme kuvvetidir. O halde merkezcil kuvveti bulursak ip gerilmesini buluruz. Merkezcil kuvvette çizgisel hızdan yararlanırsak M V kare bölü R ile bulunuyordu. O halde arkadaşlar M'imiz 2 kilogram olarak soruda verilmiş. V'mizin karesi 16 bölü R dediğimizde 1 metre uzunluğunda ip kullanıldığı için buradan T ip gerilmesi 32 Newton şiddetinde çıkar ve cevabımız da C seçeneği doğru olur diyeceğiz. Yarıçapı 50 metre olan yatay virajlı araç ile yol arasındaki sürtünme katsayısı 0.8'dir. Buna göre aracın virajdan savrulmadan geçebileceği maksimum sürat kaç metre bölü saniyedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar buradan cismi yörüngenin merkezine doğru çeken sürtünme kuvvetine biz merkezcil kuvvet diyeceğiz. Çünkü net kuvvetimiz sadece bir kuvvetimiz var. Merkeze doğru sürtünme kuvveti o da. Ve bunları birbirlerine eşit dediğimizde arkadaşlar çizgisel sürat sorulduğu için merkezcil kuvveti M V kare bölü R'den yararlanıp bulacağım. Sürtünme kuvveti zaten K çarpı N, K çarpı MG idi. Bunlar birbirlerini götürdüğünde V karenin K, G, R'ye eşit olduğunu buluyoruz. Bu da maksimum hız değeri olmuş oluyor arkadaşlar. O zaman V kare eşittir K. Sürtünme katsayısı 8 bölü 10 çarpı yerçekim ivmesi çarpı R. R'ye baktığımızda arkadaşlar R'miz 50 metre olarak verilmiş. Hop buradan V kare 400 ise V buradan 20 metre bölü saniye hızı maksimum hızdır. Bu hızın altındaki değerle güvenli bir şekilde geçebilir ama bu hızı aştığında savrulur arkadaşlar. Onun için cevap maksimum sürat 20 metre bölü saniye olacak. Yani cevap B seçeneği doğrudur diyeceğiz. Yatay levha O noktasından geçen düşen eksen etrafında omega açısal süratiyle dönerken M kütleli cisim kaymadan levhaya göre konumunu koruyor. Cisim ile levha arasındaki sürtünme katsayısı 0.4 olduğuna göre omega en fazla kaç radyan bölü saniyedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar omega açısal hızıyla dolanan levha üzerindeki bu cismin düzgün çembersel hareket yapması için yörüngenin merkezine doğru bir net kuvvete maruz kalması lazım. Buradaki net kuvvetimiz sürtünme kuvvetidir. Açısal hızdan M, yani merkezcil kuvveti M omega kare çarpı R'den yararlanıp buluyoruz. Onu da K çarpı MG'ye eşitlediğimizde M'ler gitti. Omega karenin buradan KG bölü R'ye eşit olduğu karşımıza çıkıyor. O zaman omega'yı arkadaşlar buradan çekeceğim. K'mız 0.4, G'miz 10.
Bölü R'miz 1 metre olduğu için omega kare 4 ise omega'nın buradan 2 radyan bölü saniye eşit olduğunu görürüz. Yani maksimum bu 2 radyan bölü saniyelik açısal hızla giderse bu şekilde arkadaşlar cisim konumunu bu şekilde korur. Cisim dengede kalır demiyoruz bakın. Dengede kalır dersek yanlış. Niye? Çünkü düzgün çembersel hareket yaparken cismi yörüngenin merkezine doğru çeken net bir kuvvet var. Yani net kuvvet burada sıfır değil. Konumunu korur diyoruz. Bu önemli bir ifade arkadaşlar. Onun için de konumunu korur ve konumunu koruyacağı maksimum hız değeri 2 radyan bölü saniye olduğu için cevap A seçeneği doğrudur. Düzgün çembersel hareket yapan bir cisimle ilgili yargılarından hangileri yanlıştır? 1. Cisme etki eden net kuvvet sıfırdır. Arkadaşlar cisim düzgün çembersel hareket yaparken cisme etkiyen net kuvvet var. Yani sıfırdan farklı bir net kuvvet. O da merkezcil kuvvet, yörüngenin merkezine doğru olan bir net kuvvete maruz kalıyor. Bu olmazsa zaten düzgün çembersel hareket yapamıyor. O zaman cisme etki eden net kuvvet sıfırdır ifadesi yanlış. 2. Cisme dışarı doğru merkez kaç kuvveti etki eder? Merkez kaç kuvveti diye bir kuvvet yok arkadaşlar. Onu biz uydurmuşuz. Merkezcil kuvvet var. Merkezcil kuvvet dışarı doğru merkez kaç kuvvet diye bir kuvvet yok. Yine 3. Cismin çizgisel hızı sabittir. Çizgisel hız büyüklük olarak düzgün çembersel harekette büyüklük olarak değişmez ama yön olarak vektörel olmasından dolayı yönü değiştiği için burada çizgisel hızı sabit değil, değişir. Bu da yanlış. Hepsi yanlış olduğu için ve yanlış sorulduğu için cevap E seçeneği doğru olmalı. Şekildeki R yarıçaplı yatay viraja V süratiyle giren araç savrularak yoldan çıkıyor. Buna göre aracın savrulmaması için işlemlerinden hangileri yapılabilir? Arkadaşlar savrularak yoldan çıkıyorsa sürtünme kuvveti burada merkezcil kuvvetten küçükmüş. Eğer sürtünme kuvveti büyük eşit merkezcil kuvvet olursa savrulmadan bu virajı alabilir. O halde demek ki savruluyorsa sürtünme kuvveti merkezcil kuvvetten küçük. Ne yapmamız lazım? Ya sürtünme kuvvetini artırmamız ya da merkezcil kuvveti azaltmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunu da nasıl sağlıyorduk? Sürtünme kuvveti K, M, G ile merkezcil kuvvette M çarpı V kare bölü R ile bulunuyordu. O halde kütleler burada gidecek. Bakalım ne yaparsak bu konuma getirebiliriz. Sürtünme kuvveti büyük eşit merkezcil kuvvet yapabiliriz. 1. Aracın kütlesini artırmak. Aracın kütlesi arkadaşlar burada eşitliğin bu şekilde olmasını sağlayan bir faktör değil. Birbirlerini götürüyor çünkü kütleler olmaz. 2.
Aracın kütlesini azaltmak. Kütleye bağlı değil demiştik arkadaşlar. Bu da olmaz. 3. Aracın süratini azaltmak. Aracın şimdi süratini arkadaşlar azaltırsak, V'yi azaltırsak ne olacak? Merkezcil kuvvet azalıp büyük eşit, sürtünme kuvveti büyük eşit merkezcil kuvvet olabilir. Ondan dolayı bu yapılabilir. Cevap bundan dolayı C seçeneği olur. Yarıçapı 150 metre olan yatay bir virajda araba ile yol arasındaki sürtünme katsayısı 0.6. Bu viraja 20 metre bölü saniye süratle giren bir araç için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar şimdi güvenli bir şekilde virajı alması için sürtünme kuvvetinin büyük eşit merkezcil kuvvet olması gerekiyordu. O zaman sürtünme kuvvetini bir bulalım arkadaşlar. Sürtünme kuvveti K çarpı mg ile bulunuyor. K'mız 0.6 olarak verilmiş. M'imiz arkadaşlar bilmiyoruz. M çarpı G yer çekimisi 10 dediğimizde buradan 6M şiddetinde çıkıyor. Merkezcil kuvveti bulalım arkadaşlar. Merkezcil kuvvette M, V kare hızının karesi arkadaşlar 20'nin karesi 400 bölü yarıçapımız 150 dediğimizde karşımıza arkadaşlar bakın ne çıktı? 40'ı 5'e bölelim 8, bunu da 5'e bölersek 3. Yani 8 bölü 3 M çıkmış oldu. Sürtünme kuvvetinin alabileceği maksimum değer gördüğünüz gibi buysa bu 8M bölü 3'ten büyük olduğundan dolayı bu cisim burayı güvenli bir şekilde alır arkadaşlar. Güvenli bir şekilde virajı geçer. D seçeneğimiz burada doğru cevap olmalı. Şekildeki eğimli virajın yarıçapı 120 metre, eğim açısı 53 derecedir. Sürtünmeler önemsenmediğine göre aracın virajdan güvenli sürati kaç metre bölü saniye olmalıdır şeklinde sorulmuş. Ağırlık yerin merkezine doğru arkadaşlar mg şiddetinde, yüzeyin tepki kuvveti yüzeye dik doğrultu N ve burada cismi yörüngenin merkezine doğru çeken net kuvvetimiz N'in X bileşenidir arkadaşlar. Düşey bileşeni de ağırlığı dengeleyen bileşenidir NY. Çünkü cismin düzgün çembersel hareket yapması için net kuvvetin yörüngenin merkezine doğru olması gerekiyor. O zaman arkadaşlar NY'yi MG'ye eşitleyeceğiz. NX'de merkezcil kuvvete eşitleyeceğiz. Açıyı bulalım. Burası 53 ise şurası 37, burası 53, dik olduğu için burası 37. Şu açımız 53 çıkıyor arkadaşlar. Burası 53 derece. O zaman N çarpı sinüs 53 eşittir N'in X bileşenidir. O da merkezcil kuvveti doğurur. N çarpı kosinüs 53 bileşeni düşey bileşen yani NY'dir. O da ağırlığı dengeler. Bunları taraf tarafa oranlayalım. Tanjant 53 eşittir. Burada merkezcil kuvvetin yani mv kare bölü R'nin MG'ye oranıdır. M'ler gider. Tanjant 53 eşittir V kare bölü GR çıkar. Yani V'yi çektiğimizde karekök içerisinde GR çarpı tanjant alfa yani tanjant 53 çıkar. Şimdi değerleri yerine koyuyorum. Karekök içerisinde G 10 R 120 çarpı tanjant alfa, tanjantımız arkadaşlar 53 olduğu için 4 bölü 3 yazdım. Arkadaşlar burası 100 çarpı 48 bölü 3'ten 16 yani 1600 yaptı. V kare 1600 ise V burada 40 metre bölü saniye olur. Yani cevap B seçeneği doğrudur. M kütleli cisim bir ipin ucuna bağlanarak yatay düzlemde V sabit süratiyle dönüyor. İp düşeyle 53 derecelik açı yaptığına göre cismin çizgisel sürati kaç metre bölü saniyedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar ağırlık yerin merkezine doğru mg şiddetinde, ipteki gerilme kuvveti de bileşenlerini ayırdığımızda düşey bileşeni yani T'nin Y bileşeni ağırlığı dengeliyor. T'nin X bileşeni de merkezcil kuvvete eşit. O zaman T'nin X bileşeni Tx eşittir T çarpı sinüs. Arkadaşlar buradaki açı 53 ise burası da 53 olmuş oluyor Z kuralına göre. O zaman T çarpı sin 53 T'nin X bileşenidir. Eşit olacak neye? Merkezcil kuvvete F merkezcil. Yine T'nin Y bileşeni de Ty eşittir T çarpı cos 53. O da eşittir ağırlığa MG'ye oranladığımızda tanjant 53 eşittir M V kare bölü R'nin MG'ye oranı dersek V'yi çektiğimizde karekök içerisinde GR çarpı tanjant 53 çıkar. O zaman arkadaşlar değerleri yerine koyalım. G'miz 10, R'miz 30 santimetre verilmiş, metre cinsinden olması lazım. 0.3 metreye çevirdik. Tanjant 53'te 4 bölü 3 olduğu için arkadaşlar 4 bölü 3'ü de yazarsak tanjant 53'e, buna göre çizgisel sürati arkadaşlar burada 3'ler gider. Karşımıza 4 çıktı. Karekök dışarısına 2 olarak çıktığı için 2 metre bölü saniyelik bir hıza, çizgisel sürate sahip olur. Cevap C seçeneği doğrudur. Eğim açısı alfa olan sürtünmesiz viraja V süratiyle giren araç güvenle dönebiliyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi tek başına değiştirildiğinde araç yine güvenle döner? Aracın arkadaşlar güvenle dönebileceği sürati V eşittir karekök içerisinde GR çarpı tanjant alfa ile bulunur. Yani nelere bağlı? Yerçekimesine, yarıçapa ve eğim açısına bağlı. Virajın yarıçapı arkadaşlar değiştirildiğinde araç güvenli bir şekilde dolanamayabilir, dönemeyebilir. Yine alfa açısı buna da bağlı.
Aracın sürati tabii hızlı bir şekilde arkadaşlar giderse haliyle buna bağlı olarak da güvenli bir şekilde alamaz. Buna da bağlı, yer çekilmesine bağlı ama aracın kütlesine bağlı değil arkadaşlar. Cevabımız E seçeneği doğrudur diyeceğiz. Şekildeki yere sabitlenmiş koni biçimindeki X cismi 1.2 metre yarıçaplı yörüngede omega açısal süratiyle aşağı kaymadan dönebiliyor. Sürtünmeler önemsenmediğine göre cismin açısal sürati kaç radyan bölü saniyedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar buradaki cismin ağırlığını yerin merkezine doğru mg şiddetinde, yüzeyin tepki kuvvetini de yüzeye dik doğrultuda bu yönde n diye yazdığımızda n'in iki tane bileşeni var. Bir tanesi yatay bileşen, diğeri de düşey bileşen. Düşey bileşen ağırlığı dengeliyor, yatay bileşen de yani nx bileşeni de merkezcil kuvveti oluşturuyor. O halde n'in x bileşeni yani nx n çarpı buradaki açımız 53 ise burası o 53, burası 37, şurası 53 yapıyor arkadaşlar. Buradaki açımız 53. O halde n çarpı sinüs 53 buradaki nx bileşenimizdir. Sinüs 53. O da eşittir merkezcil kuvveti doğurdu. Yine ny düşey bileşene baktığımızda ağırlığı dengeleyecek. N çarpı kosinüs 53 o da eşittir ağırlığımız oldu. O halde bunları oranladığımızda tanjant 53, yani burayı oranlıyorum. Tanjant 53. Burada açısal sürat sorulduğu için m çarpı omega kare çarpı r şeklinde yazıyorum merkezcil kuvveti. Mg'ye eşit dediğimizde m'ler gider. Karşımıza omega kare eşittir g çarpı tanjant 53 bölü r çıkar. O zaman değerleri yerine koyarsak omega karekök içerisinde g'miz 10, tanjant 53 4 bölü 3 bölü yarı çapımızda arkadaşlar 1.2 metre verilmiş. O halde işleme devam ediyoruz. Omega buradan. Burası arkadaşlar 3.6 yapıyor. 40 bölü 3.6 çıktığı için hemen şöyle yapalım. 40 bölü 3.6 400 bölü 36 yapmış oluyor. Karekök dışarısına da 20 bölü 6 o da eşittir 10 bölü 3 olarak çıkar. Yani açısal hızımız 10 bölü 3 radyan bölü saniye şeklinde olur. Yani cevap A seçeneği doğrudur. M kütleli cisim bir ipe bağlanarak düşeyle alfa açısı yapacak şekilde yatay düzlemde sabit süratle döndürülüyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır şeklinde sorulmuş. A. Yerdeki gözlemciye göre cisme iki tane kuvvet etki eder. Evet arkadaşlar, kuvvet diyagramını çizdiğimizde cismin ağırlığı yerin merkezine doğru, ipteki gerilme kuvveti T, iki tane kuvvet etkiyor. Doğru.
B. İpteki gerilme kuvvetinin düşey bileşenini ağırlığı dengeler. İpteki gerilme kuvvetinin düşey bileşeni yani TY bileşeni ağırlığı dengeliyor çünkü T'nin X bileşeni merkezcil kuvvete eşit ve net kuvvet merkeze doğru olan bileşke kuvvet merkezcil kuvvettir burada. Yani düzgün çembersel hareket yapıyorsa net olarak merkeze doğru bir kuvvet çıkması lazım. Diğer kuvvetlerin birbirlerini dengelemesi lazım. Yani T'ye MG'ye eşit, doğru. C. İpteki gerilme kuvvetinin yatay bileşeni merkezcil kuvvet görevini görür. Evet, T'nin X bileşeni merkezcil kuvvet görevini görüyor. D. Cismin kütlesi artırılırsa alfa açısı azalır. Arkadaşlar cismin kütlesini artırdığımızda merkezcil kuvvetimiz de arttığı için alfa değişmez. Onu da şöyle yazalım arkadaşlar. Şimdi biz tanjant alfayı yazarken tanjant alfa eşittir diyorduk. Merkezcil kuvvet bölü cismin ağırlığı, yani M V kare bölü R bölü MG dediğimiz için M'ler birbirlerini götürüyor. Yani cismin kütlesi artınca ağırlığı artıyor, merkezi kuvvet artıyor. İkisi aynı oranda arttığı için alfa açısını etkileyen bir faktör değildir. Onun için de bu ifademiz yanlış olmuş. D seçeneği doğru cevap. E'yi de okuyalım. Cismin çizgisel sürati artırılırsa alfa açısı artar demiş. Cismin çizgisel süratini artırdığımızda arkadaşlar daha hızlı döndürmeye başlıyoruz. Çizgisel sürat karekök içerisinde GR çarpı tanjant alfa ile bulunuyordu. O zaman arkadaşlar ne yapıyoruz? Sürati artırıyoruz. Yer çekilmesine dokunmadık. Yörünge yarıçapına arkadaşlar yörünge yarıçapına dokunmadık. O zaman açısal buradaki açımızın da artması gerekiyor veya arttığında. Onun için de arkadaşlar bu ifademiz de doğru çıktı. Cevabımız D seçeneği doğru olmalı diyeceğiz.